Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta ne oynuyoruz Ertuğrul?
Tipsiz adamlardan kaçış.
Bugün kardeşimle beraber birbirinden tipsiz insanlardan kaçmaya çalışacağız. Onlar bizi kovalayacak, biz kaçacağız. Umarım bizi yakalamazlar.
Hem de tipi çok komik.
Aynen öyle. <laughs> Eğer sizler de videoya like atıp aşağıdan kanalımıza abone olursanız Ertuğrul gülme krizine girmeden önce videoya bir an önce başlayalım. Oyunumuza girdik. İlk olarak birinci bölüm diyor. Duvarda birbirinden yakışıklı adamlar var. Bu arada oyunun adı yakışıklı adamlardan kaçışam. Ertuğrul tipsiz adamlardan kaçış dedi. Yani pek de yakışıklılarmış gibi gözükmüyor.
Allah! Çocuk.
Nereye gidiyorsun Ertuğrul? Dur bir. Evet, Ertuğrul galiba ilk bölümü geçmiş bile. Biz de bir an önce onun yanına doğru gidelim. Buradan gel diyor. Abi bir dakika. Oo, kovalıyormuş bu bizi. Şimdi anladım. Bu tipsiz adamlara yakalanmadan parkurları geçmeye çalışacağız. Ve checkpointleri toplayacağız. Gel Ertuğrul, devam edelim. Hangi taraftan gideceğiz? Dur.
Allah bu kız.
Dur. Aha, aha, beni kovalayacak. Hop. Geçtim bir anda. Tamam, şimdi gittikçe zorlaşıyor.
Allahu Ekber.
Bak aşağıda tehlike var diyor. Fare var burada.
Uy fare.
Checkpoint al. Ne diyor? Yardım yazıyor burada. Devam ediyoruz gitmeye.
Yardım edin.
Şu an çok bir sıkıntı yok gibi ya.
Çek boyutumu da aldım.
Devam. Ok işareti buradan gösteriyor. Gel buradan gidelim Ertuğrul. Bak her an karşımıza tipsiz bir adam çıkabilir. Dikkat etmemiz lazım. Hala bir şey yok. Güzel.
Geçtim.
Aha, bir tane daha checkpoint. Zıplaya zıplaya. Aa, yok oluyor bu galiba. Aha.
Yandım.
<laughs> Tamam, gel hemen gel.
Maymun da var oyunda.
Uy, bu bir YouTuber. Ama YouTuber'ın da en çirkin fotoğrafını koymuşlar.
Evet ya.
Ve burada bir tane daha tipsiz bir adam var.
Tipsiz merhaba tipsiz.
Hadi gel, orada laf yapacağına yanımıza gel. <laughs> Duruşa bak ya.
Tipsiz merhaba tipsiz merhaba.
Dur şimdi aşağı doğru. Oo, bayağı derinmiş. Gel bakayım.
Oha!
Aha, ileride bizi bekliyor tipsiz. Gel gel, devam etmemiz lazım buradan.
Tipsizler tip.
Bu nasıl bir oyun ya? Gerçekten güzel düşünmüşler. Bir anda üstümüze atlayabilir mi? Tamam, şöyle ve başardık. İkinci bölüme geçtik.
Evet.
Uy, ilk bölüm birazcık öğretici gibiydi bence. İkinci bölümden devam edelim. Ertuğrul yine bir önce başladı.
Domuz.
Evet, domuz var burada bir tane, sürpriz yaptı. <laughs> Aha, karşıya kadar geçmemiz lazım. Squid Game haritası gibi. Yukarı gel. Koşmaya başlayalım. Aha, ha, hareket etme. Bu bildiğin Squid Game oyunu. Bak arkası dönükken gideceğiz. Şimdi anladım.
<laughs> Çok hızlı dönüyor ama.
Dur bak dur. Gel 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 gel. Yazı çıktı anda galiba. Şöyle dur. Dur dur dur. Sen gelsene Ertuğrul, niye bekliyorsun orada? Git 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 git.
Git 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 git.
Au! Ben geçtim galiba. Ha, ben geçtim.
Bakalım Ertuğrul başarabilecek mi geçmeyi?
Geç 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 dur.
Tamam hiç durma. Durma durma, giderdim be. Tamam dur, risk yapma şimdi. Bekle, sakin ol. Bir de arkasını döndüğü anda durmadan koş, tamam mı? Koş. Koş. Gel.
Adamın dibiyim oğlum ben.
Evet, adamın dibinin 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 dibisin. Yukarıdan devam ediyoruz.
Yukarıdayım.
Aha, ya bir anda karşımıza çıkarlarsa nereye kaç? Aa nereden? Aha Ertuğrul şuna bak. İleriden bize bakıyor galiba. Ben buna doğru gidiyorum. <laughs> Selamun aleyküm.
Tipsiz.
<laughs> Gel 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 buradan.
Selamun aleyküm kardeş. Aleyküm selam tipsiz. <laughs>
<laughs>
Bana tipsiz dedi. Asıl sensin tipsiz.
Tamam şimdi aşağıya atlıyoruz. Hoppa. Aa checkpoint.
Allah'ım. Al.
Uy, bunun diline çarpmadan geçmemiz lazım Ertuğrul.
Uy. Ya dili çok uzun hem de.
Aynen gel gel gel. Nereye atlıyorsun Ertuğrul ya? Her yere atlayabileceğini mi sandın sen? Evet devam ediyoruz.
Pura geldi pura.
Evet evet, dünyanın en pro parkurcusu. Checkpointleri al bak Ertuğrul. Bunları almazsan öldüğünde geriye gidersin. Oo labirent var. Bir sürü tipsiz adam var bir de. Nereden gideceğiz ki? Buradan mı gitsek? Bak.
Tipsiz çocuk.
Dur buradan gitme. Aa dur buradan gideceğiz galiba. Tamam bunlar ama kovalamaya başladılar. Ertuğrul çabuk ol. Çabuk ol. Ya hayır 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 ya. Tipe bak.
Evet ya tipsizler.
Buradan çıkmanın bir yolunu bulmamız gerekiyor.
Tipsiz çocuk.
Ben Ertuğrul'u takip edeceğim. O kesin doğru yolu bulur bir şekilde. O Ertuğrul bayağı iyi gidiyor. Ertuğrul çözmüş işi. Ertuğrul'a bak. Oo geçti. Geçti Ertuğrul.
Bak bu oldu işte.
Hepsini peşine taktı ve geçti. Gerçekten tebrik ediyorum seni.
Aa, hoca kafa, hoca kafa.
Checkpoint'imizi alalım. Hoca kafa mı? Aa kel kafa.
Evet.
<laughs> Checkpointlerimizi alarak devam edelim. Aşağıya baksana. Uy.
Uy.
Acaba en tipsizi hangisi bunlardan ya?
Yani bunlar çok tipsiz değil mi?
Aynen öyle. Çapraz çapraz mı atlıyorsun sen? <laughs> Atlayamıyorsun.
<laughs>
Aa kedi var. Kediyle konuşalım bir.
Selamun aleyküm kedi.
Kedi birazcık fareye benziyor sanki ama olsun.
Evet ya olsun değil mi?
Reis de geldi. Şimdi dillere dikkat edeceğiz. Gel yanıma. Aa bak buradan geçebiliriz. Gel gel. En köşeden geçiliyormuş. Koş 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 koş. Köşeye gel. Köşeye köşeye gel. Bak en köşeden geçebiliyorsun. Bekle şimdi buradan devam ediyoruz. Geçti. Hayır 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 hayır. Oo geçti. Ertuğrul geçti, ben öldüm.
Nasıl? Nasıl geçtim oğlum dili şarkı?
Ya Ertuğrul korkmadı, koşmaya devam etti. Ben korktuğum için geri çekildim, öldüm. Keşke Ertuğrul'un yaptığı gibi korkmadan koşsaydım ben de.
Me, me, me.
Ya o inek değil eşek, o eşekler mö demez.
<laughs> Ya ama benim için mö diyor.
<laughs> Hadi gel ya gel. Mö diyen eşek mi olur?
Mö.
Oo hızlandık.
<laughs>
Ben burayı direkt böyle geçeceğim. Bu kadar kolay mıydı gerçekten?
Evet bu kadar kolay mıydı?
Ertuğrul da geçti. Burada zıplamaya gerek yok ki.
Evet ya bize birazcık zor şeyler lazım.
Checkpoint'imizi de aldık. Dur. Bu kafalara dikkat etmemiz lazım. Bak buradan gidersek çarpmazlar.
Hoca kafa.
Bir şey diyeyim mi Ertuğrul? Bak en köşeden gidince çarpmıyorlar bence. Değil mi?
Evet.
Bakalım. Aa, ittirdi beni aşağı, çarpıyormuş.
Hayır ya, ittiriyormuş direkt ya.
Evet evet, birazcık dikkat etmemiz gerekiyormuş.
Hoca kafa ke Allah!
Ya dur bir dur. <laughs> Tamam abi, sen bana kafa atma lütfen. Sen bana bir kafa atma lütfen. Bu ortadaki hareket etmiyor galiba, anlamadım ben. Ediyormuş. Oo, en sondaki bayağı hareket ediyor ve ben checkpoint'imi aldım. Ertuğrul'u beklemem gerekiyor şimdi. Ben bir şey diyeyim, ben burada tutmadan geçerim burayı. Aynen de düşündüğüm gibi oldu. Şimdi bir tane daha mı labirent?
Uy, ace.
Şimdi hangi yoldan gideceğimizi öğrenmemiz lazım. Ben şuradan başlayacağım Ertuğrul. Böyle gidelim. Bir anda şu çirkin çocuk bizi kovalamaya başlayabilir buraya gelince. Kovalıyor bile. Ertuğrul arkada mısın? Zıplaya zıplaya gidiyorum ben. Şu anda hepsi beni kovalıyor. Eyvah. Bir tane daha var.
Aa, yakalandım.
Hayır. Hayır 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 hayır. Sen yakalandın mı?
Yakalandım. Evet.
Ben geçtim. Checkpoint aldım. Gel gel. Geldin mi geldin. Aldın checkpoint'i. Şimdi nereye düştüm be? <laughs> Gel gel, labirent var burada. Tek başıma gitmem ben buraya. Aha, bir tane daha tipsiz var ileride. Dur bakayım bu kimmiş?
Korkunç.
Aa, çocuğa bak. Aa, Sünger Bob'taki şeylerden.
Evet.
Garip bir dans ediyorlar.
Sünger Bob'un arkadaşı merhaba. <laughs>
Burada bir sürü tipsiz var. Allah, karambol atabilirler ha bize burada. Arkamda mısın?
Söyleyeyim. Evet, bana bir şey olsun ilk önce.
Değil mi? Önden sanki önce sana bir şey olsun hadi. Aha, nereye geldik? Kocaman bir tipsiz daha var burada. Dişlere bak. Buradan galiba bir yere ışınlanacağız.
Dişleri.
Aa, ikinci bölümü de tamamladık. Üçüncü bölüme geçtik.
Evet ya, ama bu bölüm çok zordu. Aa, fener.
Oo.
Fener.
Evet, fener vardı. Galiba karanlıkta gideceğiz. Gel gel. Birbirimize ihtiyacımız olabilir. Ya abicim sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun ya?
Ya sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun kardeşim?
Harbiden gel. Devam. Karanlıktayız. İkimizin ışık gücünü kullanmamız lazım Ertuğrul. Yan yana gidersek daha fazla bir yeri aydınlatabiliriz.
Evet.
Aa bak şurada şey var. Gülüyor bizi oradan pis pis. Tipsiz de hiç eksilmiyor bu oyunda. Devam edelim. Kovalayan var mı sağımızdan solumuzdan? Dikkat etmemiz lazım.
Ana anahtar buldum.
Anahtar mı buldun?
Evet.
Aa, bir şey beni kovalıyor.
Aa, şirkin çocuk.
Anahtarı ben de... Çirkin çocuk geldi. Yakaladı mı seni?
Öldüm. Evet.
Ben Ertuğrul'u beklemem gerekiyor benim Ertuğrul. Tek başına gelemez buraya o. Neredesin Ertuğrul? Ya bir bırak beni tipsiz çocuk, bir git peşimden ya.
Abi sen burada ne yapıyorsun ya?
Gelebiliyor musun Ertuğrul?
Geleceğim şimdi.
Tipsiz çocuk beni kovalıyor. Güvendesin, gel. Buradan devam et. Anahtar sende mi hala? Anahtarı alman gerekebilir. Aa, bir tane daha tipsiz geldi. Hayır hayır, benim bir an önce Ertuğrul'u bulmam lazım.
Alamadım.
Ya tipsiz bir sal beni ya, bir sal. Aha, Ertuğrul'u gördüm. Ertuğrul gel. Bak tipsiz var peşimde bir sürü. Gel gel. Onlara sakın yakalanma. Yakalanma yakalanma yakalanma. Anahtarı tut, gel gel gel. Aa, bir sürü daha tipsiz geldi. <laughs> Tamam, şimdi nereye gideceğiz? Aa, bir tane daha tipsiz var. Çok fazla tipsiz var burada. Bir tane daha geliyor. Ben yolumu... Aa, buradan Ertuğrul. Arkamda mısın? Ertuğrul cevap ver, arkamda mısın?
Arkandayım, hayır.
Gel, tepeye kaçmamız lazım.
Ya beni bir sürü tipsiz kovalıyor.
Gel gel, buradan buradan beni takip et.
Takipte bulunuyorum.
Takipte bulunuyorsun, harikasın. Şimdi buralardan devam edeceğiz. Ok işaretlerini takip et. Sen beni takip et.
Tamam.
Aha aşağıya. Anahtar aç aç aç. Aha başardık. Başardın mı?
Evet.
Bir şey diyeyim mi? Adamın dibisin Ertuğrul sen. Bölüm 4'e geçtik be. Devam mı?
Aa,
Oo! Yine karanlıktayız. Elimizdeki fenerlere ihtiyacımız olacak.
Ya sen ne yapıyorsun burada? Çocuğum.
Engeller var, tamam, bu çok kolay bir engel bizim için.
Evet.
Şimdi sola mı gideceğiz, sağa mı gideceğiz? Galiba buraya gideceğiz çünkü ok işareti buraya gösteriyor. Ama ok işaretlerine güvenmeyebiliriz.
Aa, Sünger Bob.
Sünger Bob mu var? Nerede?
Evet, gizilmiş Sünger Bob.
Aa evet, yardım diyor. Buradan mı gidelim?
<laughs> Bence de.
Ama bak yerde kötü bir not. Aha, tipsiz geldi, tipsiz geldi. Kaç, kaç, arkana bakmadan kaç Ertuğrul. Kaç, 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 kaç. Şimdi bence ok işaretini takip edelim. Ne diyorsun?
Ben de evet diyorum ya.
Abi bir tane daha tipsiz gelmiş, yakaladı beni. Ya tipsizler bir gidin başımdan ya.
Evet ya, bir gelin. Bir tane daha tipsiz var. Tipsiz beni yakaladı ya.
Bir sürü tipsiz var. Hadi gel, bekliyorum seni. Burayı beraber geçeceğiz. Ertuğrul burası çok kolay dedik. Burada yandın ya.
Aa, Sünger Bob'un tek gözü.
Hayır, Sünger Bob'un tek gözü <laughs> değil bu. Bunlar minyonlardı galiba. Her gördüğün sarı şey Sünger Bob diyemezsin. Adam tek gözlü Sünger Bob dedi şuna ya. <laughs>
<laughs> Yes, bırak geldim.
Gel buraya gel. Şimdi çok dikkatli olmayı. Fenerini çıkarsana Ertuğrul, birazcık ışık yap da bir işe yara ya.
Evet.
Bak buradan bir anda tipsiz çıkacak galiba.
Sünger Bob üzülme.
Buradan bir anda tipsiz çıkabilir. Bak geldi tipsiz. Bunu atlatmamız lazım önce. Şöyle, aha beni bıraktı, Ertuğrul'un peşinden gidiyor. Ertuğrul onu atlat ve buradan gel. Harikasın. Tamam, şimdi bir seçim yapmam lazım. Buradan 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 buradan. Hayır, oraya gitme. Orada tipsiz var. Şimdi bu taraftan galiba onları atlattık. Umarım burada bir anda karşımıza çıkmazlar. Atla üstünden bakayım. Az daha çarpıyordum bu arada. Dikkatli olmamız lazım. Burada bir resim var. Ne bu? Hayır, tipsizler var. Bizleri kovalayacaklar. Tamam, buradan mavi şeylerin üstüne çık çabuk. Yakalanma lütfen, yakalanma lütfen, yakalanma. Hadi Ertuğrul, kaçmak için buradan çıkmamız lazım. Hadi. Adamsın be. O kadar fokus oluyor ki kaçarken söylediklerime cevap bile vermiyor fark ettiyseniz.
Geliyorlar mı?
Hayır Ertuğrul. Ertuğrul bu olacak şey mi? Lütfen yakalanma. Lütfen yakalanma. Çabuk ol, tamam, sıkıntıda değilsin. Tamam, arkanda. Arkana bakma. Çok iyisin. Ertuğrul. Ertuğrul. Çık şuradan artık ya.
Aa!
Hızlı olmak zorunda değilsin. Sakin sakin zıplayabilirsin buradan Ertuğrul ya. Aşağı düşme tekrardan, güzel.
Geldim.
Checkpoint al, checkpoint al, checkpoint al. Tamam, sıkıntılı yere atladık. Şöyle şöyle atlayarak gidiyorum ben.
Ha!
Düştüm mü? Neyse, checkpoint almıştım, bir şey olmaz.
Evet.
Almıştın değil mi?
Evet.
Hadi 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 hadi. Aa, burada bir tane daha checkpoint varmış. Ben de bunu da alayım hemen. Ya Ertuğrul. Ertuğrul zıplamadan geçiyor burayı. Adam taktiği çözmüş ya, zıplamadan geçiyor. Vay vay vay, beleşçi seni. Burada <laughs> Ertuğrul ya direkt boşluğa zıpladı.
<laughs> Keşke yaptığımı yapsaydım.
Tamam tamam, sen kendi bildiğin şekilde yap burayı. Ben nereye gidiyorsun? Yanlış tarafa gidiyorsun. Yanlış tarafa gidiyorsun Ertuğrul.
Ha.
İlle de zıplamadan beleşe geçeceksin. Tam oradan zıplayabilirsin artık. Adam zıplama, ben de onun gibi geçeceğim ya. Oo, Ertuğrul gibi geçiyorum şu anda hızlı bir şekilde. Oha, fena oluyormuş. Ama ben birazcık hızlı gittim.
Ama öylesin, bir şey olmaz.
Ben zıplayarak da geçerim zaten burayı. Ertuğrul mu daha önce gidecek kendi taktiğiyle, ben mi? Ertuğrul daha önce gitti.
Niye sen çünkü
Bak burada zıpla. Ay tamam, zıplamayabilirsin.
Allahu Ekber.
İlkini zıplayalım mı? Diğerlerini yürüyelim bence.
Evet.
Bak şuradan şuraya zıplayalım.
Bence.
Ben şuradan şuraya da zıplarım. Tamam ya, benlik bir sıkıntı yok. Ben geçtim. Zıpla ilkini. Ha, tamam, istediğin gibi yap. Ben karışmıyorum.
<laughs>
Bence Ertuğrul bir şey mi? Hızlı hızlı zıplayarak sen gelirsin buraya.
Yes.
Dümdüz zıpla. Dümdüz zıplayarak gelsene. İnanıyorum sana, yaparsın. Dümdüz bir daha zıpla. Bir daha zıpla.
<laughs>
Bu kadar ya, işte bu kadar. Aynısını şimdi bir daha yapıyoruz. Hop hop ve hop yapıyoruz.
Hop.
Hop. Bu kadar.
Oha! Oh, havada düştüm.
<laughs> Hadi gel, checkpoint al, checkpoint al. Tırman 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 tırman.
Hem de akşam olmuş.
Aha, keltoş bizi bekliyor orada. Oo, kafa atmak için hazır.
Gel taş babana koş.
Hop, ben geçtim.
Babaya koş.
Hadi hadi. Dur bekle, önce bir kafa atsın ondan sonra. Aa gel. Bir tane daha keltoş varmış burada.
Gel taş babaya koş.
<laughs> Ya bunu da atlatıyoruz ve en tepeye kadar tırmandık.
<laughs>
Checkpoint'imizi aldık. Devam edelim buradan. Kolay bir parkur var. Zıplamaya da gerek yokmuş. Bir checkpoint daha. Oo, roket çıkıyor buradan. Sürekli checkpoint alıyoruz. Aha Ertuğrul.
Saçma sapan bir iş ya.
Saçma sapan bir iş mi?
Evet.
Doğru zamanda koşmazsan ölürsün tabii ki. Gel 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 gel.
Yes, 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 yes.
Bu ne şimdi? Aa kayboluyor. Sakın durma, sakın durma, sakın durma. Kayboluyor.
Ya ben burayı geçerim. Çok uzun da olsa.
Bak bak, altımızdakiler hepten kaybolmaya başladı. Hadi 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 hadi. Checkpoint checkpoint checkpoint. Yes. Aa, bu bölümü de bitirdik galiba. Harikayız. Çak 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 çak.
Dördüncü bölümdeyiz.
Hayır.
Oo!
5'e geçtik. Aa! Bölüm sonuna geldik.
Savaşacağız.
Savaşacağız galiba.
Evet.
Uy, nasıl savaşacağız ki biz bunlarla? Ha? Atla aşağı, atladın mı?
Evet. Aşağıdayım.
Ne olacak, biz bunları patlatıyor muyuz? Aa evet, patlatıyoruz. Aha! Oo! En büyük tipsiz geldi. Oo, zıpla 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 zıpla.
Oo!
Zıpla. Ertuğrul zıplıyor musun? Zıpla.
Evet, zıplıyorum. Oy!
Bakalım şimdi ne yapacak bize? Gidiyor.
Ayağım yürüyor.
Aa, kaçman lazım. Göz fırlatıyor bize. Ne biçim bir şey bu ya? Oo, canın azaldı mı hiç? Aşağı mı atladın?
Aşağıda. Evet.
Niye?
Ya ben ne bileyim, boşluk var mı diye.
<laughs> Ya aşağı atlamak ne Ertuğrul ya? Nereden başladın? Geri gelebiliyor musun? Aa geldi bir anda. Güzel. Biz şu an kimin mi? Aa Şirek var. Şirek'in midesinde miyiz biz? Neredeyse her yerde Şirek var.
Evet ya, şuraya miyiz? Üstünde miyiz?
Şimdi bunları patlatmamız gerekiyor, kırmızı şeyleri. Bunları patlattığımız zaman boss'a hasar veriyoruz.
Ya adam hepsini patlattı, ben patlatamadım ya.
Bir şey olmaz. Kimin patlattığının bir önemi yok. Patlatılsın gitsin yeter.
Uy.
Neyse ki ölünce en baştan başlamıyoruz.
Zıpla. Ne yapıyor oğlum bu?
Bu sürekli aynı şeyleri yapıyor galiba. Lütfen bir daha kendini aşağı fırlatma Ertuğrul, olur mu?
Ay.
Oo, dur, kafamıza göz düşüyor şu anda.
Oo.
Bir daha lazer gönderdi. Bu lazer değil, dili bunun. Adam kurbağa gibi be.
Evet, canım çok az, o yüzden zıplamam lazım.
Ertuğrul'un bayağı canı azalmış. Şimdi bunlardan kaçarken kırmızı şeyleri patlatmamız lazım.
Allah!
Patla. Aa, yakalanıyordum az da. Bunlar tek atıyor mu?
Hayır öldüm.
Tamam, ben patlatıyorum her şeyi. Çok fazla geldi bu sefer. Evet, hepsini patlattık galiba. Boss'un bayağı bir az canı kaldı ve çok kalabalığız.
Evet ya, çok kalabalığız gerçekten.
Ertuğrul da ölüp ölüp geliyor. Oo, boss çok sinirlendi.
Evet.
Bak karşıda checkpoint var. Bunu alt ettikten sonra onu alacağız galiba.
Evet. Ya Şirek çok şirkin.
Tekrardan kalpler geliyor. Lütfen öl artık. Benim de çok az canım kaldı. Boss ölmeye yaklaştıkça bayağı bir kızışıyor. Ve çok fazla insan var şu an burada. Bayağı 10 kişi var en az herhalde.
Ya oğlum ya biz bunlarla savaşırız.
Son bir tane kalmış. Şunu da patlatmamız lazım.
Gelin oğlum.
Boss öldü mü?
Gelin oğlum, sırayla gelin sırayla.
Aha. Oo, bak çok hızlandı şu an fırlattığı dil. Bayağı bir zorlaştı. Son bir aşama daha kaldı bence. Ondan sonra ölecektir diye düşünüyorum. Öldüm. Ben öldüm. Aa, boss'un canı fullenmiş. Nasıl ya?
Hayır, ölünce öyle gözüküyor.
He tamam, dur dur dur, tamam, geri düzeldi, sıkıntı yok. Bir an korktum gerçekten. Tek başıma bir daha nasıl uğraşacağım o kadar. Lütfen artık öl. Yoksa çok durdurulacak gibi değil bu boss. Patlat.
Evet.
Öldü mü?
Öyle.
Öldü galiba. Aha da alt ettik onu.
Şöyle hop.
Oh, yol açıldı. Gidip checkpoint'imizi de alalım.
Oh. Oh canıma da değsin o.
<laughs> Ve aldım.
<laughs> Allah.
Çok güzel oldu. Ertuğrul neredesin? Ertuğrul de geldi.
Bu sefer ben buradan gideceğim ya.
Tamam, devam edelim. Ne oluyor? Aa, koştukça altımızdaki yok oluyor galiba. Ve lazerler de var.
Evet.
Oyun gittikçe zorlaşıyor. Git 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 git. Neyse, Allah'tan checkpoint'i alıp öldün Ertuğrul.
Ya ama Şirek hala var değil mi?
Şirek işte aşağıda.
Böyle Şirek bizi iyi yiyor.
Oo oo oo, bu nasıl bir labirent böyle? Nasıl geçeceğiz buradan? Onu bunu boş ver. Harika.
Kete bunun neyse harika olacak.
Sonunda bir şeylerin farkına varabildim.
Kardeş.
Sevindirici. Ya her yerden yürüyerek geçmeye çalışma Ertuğrul. Zıplaman gerekiyor bazı bölümlerde. Her yerden yürüyerek geçemezsin.
Geçerim.
Bak labirente baksana, dur. Bence buradan gidelim, gel. En güvenli yer burası.
Ya oğlum bu bilgisayar mı oynuyor ya? Kulaklık takıyor.
Bu da farklı yeni bir tipsiz adam. Dikkatli ol, dikkatli ol, kovalayacaklar bizi. Çabuk gel, çabuk gel. Köşeden köşeden gel. Bir dakika, hala bizi fark etmediler galiba. İlk bölümü geçmiş olabiliriz. Hayır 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 hayır. Son anda bir tane daha gel.
Uy.
Checkpoint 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 aldık.
Ya ben bütün checkpointleri alacağım.
Oo, bayağı bir gidiyor burası. İleride kocaman tipsizler var. Tamam, kutuların üstüne çıktığımızda umarım bize dokunamıyorlardır. Ertuğrul nerede? O Ertuğrul girmiş bile çoktan.
Geliyorum.
Şöyle fark ettirmeden ortalardan gidelim. Aha, Ertuğrul yakalandı. Geçmiş olsun.
Ya ama ben bir sürü checkpoint aldım orada.
Ya bir sürü checkpoint almanın önemi yok. Bir tanesini alsan yetiyor. 10 tane almakla bir tane almak aynı şey. Gitmiş buradaki bütün checkpointlere tıklamış. Şimdi 2 saat Ertuğrul'un gelmesini bekleyeceğiz bir de. Ertuğrul'u görüyoruz şu anda. Koş Ertuğrul, yakalanma yakalanma yakalanma. Koş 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 koş. Atla. Checkpoint'ini de al. Bu kadar. Şimdi lazerler var.
Kolay.
Oo!
Ha, arkasını dönmeli bu Squid Game gibi aynı. Tamam, öğrenmiş olduk. Dön bakayım arkana sen tipsiz. Git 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 git. Bir tane lazerden atla. Şansımı çok zorluyorum. Durdum. Vallahi durdum. Sen neredesin Ertuğrul? Git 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 git. Tamam. Hoppa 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 hoppa. Tamam. Bir kere daha durmam gerekecekmiş gibi hissediyorum.
Hoppa gamazay.
Durdum. Ertuğrul sen bayağı arkada kaldın be. Gidiyoruz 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 ve ben bitirdim. Hemencik checkpoint'imi alıyorum. Nihayet geçebildik. Topların üstünden atlayalım. Şu bölümü de bitirelim. Gelebiliyor musun? Gelemiyorsun.
<laughs> Yes, yes, yes.
<laughs> Hadi ileride bitiriyoruz hadi. Geldin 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 geldin. Şimdi bunlar kayboluyor. Aynı anda koşalım gel.
Uçtum.
Koş aynı anda aynı anda aynı anda. Ya sen önden gidiyorsun diye benimkiler de kayboluyor. Ertuğrul yüzünden düşebilirim ben. Şöyle bekleyelim birazcık. Ucu ucuna gidiyoruz. Hayır, Ertuğrul yüzünden düşeceğim. Ertuğrul yüzünden düştüm.
Ne?
Gitti o checkpoint aldı, onun yüzünden ben düştüm. Aynı anda başlayalım demiştim sana. Neyse ben de geliyorum.
Turu bitirdim ben.
Senin yüzünden ben bitiremedim. Ben de şimdi bitireceğim. Sona doğru yaklaştık ve geldik. Çok da iyi oldu. Oh be. 7. bölüme geldik. Bence bu kadar yeter. Fazlasıyla bölüm geçtik bile arkadaşlar. Umarım video izlemekten keyif almışsınızdır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Bakın, hadi bakalım.
Hoşçakalın.